Şimdi sizlerle e, Clash Royale'de video çekeceğim. Yani para video, para kasacağım. E, bu arada arkadaşlar görüyorsunuz şurada kıvılcım çıktı. Ama ben şimdilik kıvılcımı kullanmak istemiyorum. Çünkü bununla ilgili bir de deste destem yok yani. Deste yapma konusunda kötüyüm biraz. O yüzden bu arada o, o kıvılcım da taç sandığından çıktı arkadaşlar. Ee, şurada bilgi bakalım biraz. Bakmadım ben ilk çıktığında. Ee, kıvılcım yavaş hızlanır ve büyük bir alan verir. Ama şu çok iyi. bin üç yüz canlı kule hasarı ya. Alan hasarı. Bayağı iyi o. Neyse biz savaşa girelim. Şu gümüş sandıkla açılmak üzere zaten. Bu arada arkadaşlar bu Clash Royale'in ikinci bölümü. Bölümü. Adam kızdı. Neden kızdın? Dur dur dur. Çok fazla şey attım şimdi. Neyse saldıralım. Bırakalım onu, bırakacağım onu öyle gitsin. Keşke büyücüyü şu silahşörlerle kullansaydım da daha iyi oldu, olurdu. Hadi. Tamam, silahşör atacağım. Ama şimdi değil tabi. Eliti var var. Şimdi adam ya minyon sürüsü atacak ya da iskelet ordusu. Yok, atmadı. Boş boşuna bıraktım. Mini Pekka atalım. Tamam, iyi. Ama adam şu an bizden daha önde arkadaşlar. O yüzden şu büyücüyü saklayacağım. Ya da saklamayayım. Deminki saldırının aynısını mı yapsam? Prense yeterse prens atacağım, yoksa Valkür. Ha, yetti vallahi. Yetti. Ne atacağız? Hadi büyücü attı. Ha, o kuleyi indirdik vallahi. Bayağı iyi oldu ha. Arkadaşlar şunun sesini biraz kısacağım. Çok ses geliyor bana. Ha, büyücü öldü. Tamam. Okça, ok atalım da şunlar ölsün. Şunu da ölsün. Tamam. Güzel. O gitsin ya, onu bırakacağım. İnşallah en azından bir kere vurur yani. Ha vur. Abi bir kere vurdu. Bir daha vurdu. Vurur musun? Yok, vurmadı. Üç silahşörü çıkartalım. Büyücü atacağım şimdi. O şeyi bırakayım ya. Ya da bırakmayayım büyücü. Büyücüyü ters tarafı kullandım. Yoksa o kule giderdi yani. Rahat giderdi. Şuraya şey atayım Valkür önüne.
Şu an adam bizden öndeyken biz sanki ondan biraz öndeyiz ya. Galiba öndeyiz. Çünkü e, ana kulesini götürdük adamın. Değil mi? Aynen. Prens atacağım. Adam arkasına elit barbar koyacak. Yok, koymadı. üç silahşör koyacağım şimdi. Ani ölüme geçtik. Ne ani ölümü ya. Saçmalıyorum. Uzatmaya geçtik. Uzatma. Şimdi kazanabilirim. Aa, internet gitti. İnşallah adam üç taşa gitmemiştir. Hadi internet. Arkadaşlar internet yok. Hadi. Arkadaşlar internet gitmişti biraz önce. O yüzden durdurdum. Bayağı uzun sürdü. Adam da o kulemi almış yani. Ha, neyse. Bir dahaki savaşı alacağız artık. Ara ara ben sekizinci arenaya çıkıyorum. Bu arada yeni arenalar gelmiş arkadaşlar. Geri, yeni arena gelmiş. Şurada efsanevi arenanın adı değişmiş. Yaban domuz dağı olmuş. Efsanevi arena başka bir şey olmuş. Yani başka bir arenaya dönmüş. Bir de böyle şeyler var. Alt, altı bin yüz kupa neydi en sonu. Şimdi hiç bakmayacağım. Şu otuz, otuz altı saniye. Bu arada arkadaşlar klanımıza gelebilirsiniz. Arkadaşlar şuna biraz bağış yapayım. Şöyle gönderelim. Para gelsin biraz. beş dakika olmuş video. Bakalım on saniye. Ee, on dakika sonra, yani on dakikadan daha fazla çıkayım, on beş dakikadan so- daha fazla. Bu arada klan sandığı bu hafta gelmedi ya. Keşke gelseydi. Aa, açılmış. Tesla bombacı. Bir önceki destemde kullanıyordum. Bu muydu? Aynen, bak bu destede Tesla ile bombacı var. Bu desteğe geçsem mi? Aynen internet gitti arkadaşlar. Aa, geldi. Tamam. Şunu açmaya başlayalım. Bu desteği kullansam mı şimdi?
Bu arada oyunun bir bug'ı var, düzeltilmiş mi bir bakacağım. Cadı nerede bende cadı? Cadı lazım. Size de göstermiş olayım yani. Şöyle şöyle bir ile üçe hızlı hızlı basmamız lazım. üçe tam yani ikide mi? Yani ikiye koymuşum ben bunu, yanlış yere koymuşum. Benim salaklığım. Ee, ne, ne vardı oyunun yerinde? Arkadaşlar telefon çaldı. Bu arada cadının yerine Mega Minyon varmış. Onu koydum. Ee, şimdi üçe koyalım. Oklar aklımda tutmam lazım cadıyı. Cadıyı koyalım oraya. Kart büyütme bug'ı bu da arkadaşlar. Bakalım düzelmiş mi? Hızlıca yapmam lazım. Bir dakika, bire bastım. Şu birdekine de cadı koyayım. Aynen, ona da cadı koyayım. Olmadı. Biraz büyüdü sanki. Büyüdü mü? Yok, büyüme. Büyümüş galiba. Ha, büyüdü annem, gördünüz mü? Hızlı yapmam lazım arkadaşlar. Ah, bakın büyüdü arkadaşlar. Şunu şöyle resmini çekeyim. Tamam. Oldu. Galiba oldu yani. Ha, bir şuna da baş yapalım. Tamam, şimdi savaşa gireyim. yedi dakika olmuş arkadaşlar. Aa, yanlış desteğiyle girdim. Neyse. Neyse, bununla oynayacağız artık. Dev arkası cadı olmuş bu destede. Cadıyı koydum. Devi de koyayım şöyle. Bombacı da koyacağım. Aa. İnşallah dev iskelet öldürmez onları. İnşallah yani. Aa, ölecekler. Aa, hepsi gitti. Neyse. Koy şunu. Şuraya mega minyon öyle alsın. Tamam. Şu an en azından adamdan öndeyiz yani. En azından. Ee, ne yapsak? Şu cadıyı koyalım.
İnşallah dev zaman yeter yani. İksir dolar. Hadi yetmedi, yetmedi, yetmedi. Yetmedi. Neyse şöyle yapayım. Dev olmadan da yapabiliriz diyecektim. Ama büyücü hepsini aldı. Aldı hepsini. Tamam, dev arkası balona geçelim. Ters taraftan yapacağım dev arkası balonu. Aa, o da yaptı dev arkası balon. Mega Minyon'u öldürsün. Öldürsün onu. Ya balonu vuracağım, balona balona. Öf, balona vurması gerekiyor onun. Al işte bir kule gitti. Öbür kuleye gitmezse iyidir yani. Tamam. Mega Minyon bir kere vurdu. İki kere vurdu. Güzel. Şu Mega, Mega Minyon iyi vuruyor yani. Mini Pekka'nın uçan hali. Tesla'yı kuralım. Arkasına cadı koyalım. Bir de Mega Minyon koyalım. Mega dal kabuk koyalım. Alın alın alın, vurmasın vurmasın ya. Geç kaldık devi koymak için. Ama devin arkasına şeyler koyabiliriz. Hadi o dev ölmeseydi. Arkadaşlar bayağı kötü oynadım bu desteğiyle ya. Neyse. Geri kazanırız kupaları. Mega Minyon onu öldürsün. Şu adam da sinir oldum yemin ediyorum ha. Neyse bırakacağım, alsın adam, bırakacağım. Ay, şimdi kıvılcımlı desteğe geçebilirim. Cadıları desteden çıkartalım da. İki tane desteğe cadı koymuştuk. Birisinde elit barbar vardı. Şu. Bunda değil, bunda oklar vardı. Bunda oklar. Okları koyalım. Elit barbarları da şuradan koyalım. Ama birdeydi tabi. Bir, bir savaş daha yapabilirim sanki ya. Bakalım. Bir savaş daha yapabilirim mi? Ya da yapmayayım arkadaşlar bir savaşta. Ee, bu bölümü burada bitiririm arkadaşlar. Konuşamıyorum. Ee, yeni kalktım, o yüzden sesim böyle galiba, söylemiştim onu. Ee, neyse. Bu videoyu burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.